Yok, olmayacakmış. Saat kaç oldu ya? Rezil olacağız konularına, rezil.
Ya Bilal, az sakin dur yerinde ya, gözünü seveyim. Sabahtan beri bıyıklı penguen gibi ortalıklarda dolaşıp duruyorsun. Başım döndü.
Nezaket, beni gömme. Bana damat ver. Nikah yaptık. Salona gelirken ortadan kayboldu çocuk ya.
Çocuk değil, süper çocuk. Süper kahraman damadın var. Hala laf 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 laf.
Nezaket, olacak iş değil ya. Vallahi tükendim.
Sen tükenmediği insanlığın suyu mu tükensin Bilal? Dünyayı sel bassa ördeğe vız gelirmiş. İnat, inat, inat.
Hoppa!
Süper çocuk, merhaba.
Merhaba.
Daha güçlü bir giriş isteyeceğiz senden. Geri alalım ama önce Beren'in lafını duy, tamam mı?
İnattan mı?
Tamam.
Bir şey soracağım bu arada. Bu dünyayı sel bassa ördeğe vız gelir ne demek?
Ya işte bir atasözü gibi bir şey. Bilmiyorum.
Sence Esat ne demek istiyor olabilir burada?
Ben hiç bilmiyorum.
Yani bir tahmin edin, hani aydınlatalım seyircilerimizi.
Ben tahmin ettim yani.
Ha.
Şimdi eskiden bizim bir civciv gibi bir şeyimiz vardı.
Evet.
O çok inattı ve onu suya koyduğumuzda hemen vız diye çıkıyordu.
Vız diye çıkıyordu civciv. O demek bu yani.
Çık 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 diye çıkıyordu.
<laughs> Peki o zaman inat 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 senin lafından alalım Beren ki süper çocuğumuz da güçlü bir giriş yapabilsin.
İnat, inat, inat.
Hoppala! Anne, baba, kusura bakmayın. Biraz geciktim. Ben elinizi öpeyim.
Berhudar ol yavrum.
Berhudar nasıl olunur bilmiyorum ama isterseniz görünmez olurum.
Bak hala yok olmanın peşinde. Neredesin sen? Herkes seni soruyor.
Mesut, geldin mi? Nasıl geçti? Nasıl geçti dünyayı yörüngeye oturtma işin?
Biraz zorladı ama hallettim Burcu. Babacığım, size de gelirken bizim gezegenin meşhur yiyeceğini getirdim.
Ana patlıcan. Ya o kadar ışık yılı uzaklıktan patlıcan mı getirdin ya? Bu adam benimle dalga geçiyor nezaket.
Süper çocuk! Yetiş! Ahtapot adam cevizime saldırıyor.
Bu tam süper çocuğa göre bir iş. Ben hemen geliyorum.
Dur nereye? Al işte ahtapot adama gitti. Benim davetliye meze diye çıkardığım yaratık damatla dövüşüyor. Hep bir fantastik, hep bir olay.
Baba üstüne çok gidiyorsun. Ne yapsın? İşi bu. Çocuk süper.
Bana onu savunma kızım. O çocuk hayatımıza girdiğinden beri benim huzurum bozuldu. Kahvede arkadaşlar bana damadın kaç yapıyor, damadın LPG'li mi diye alay ediyorlar benimle. Tamam mı?
Sus sus Bilal sus! Ya ağlatmaya başlattın gene düdüklü tencere gibi kıza. En mutlu günümde beni üzüyorsun. Damadını hiç sevmiyorsun. Beni hiç düşünmüyorsun. Tek kendini düşünüyorsun. Al işte. Hıçkırmaya da başladı. Egzozu bozuk motosiklet gibi. Diye gidiyor kız.
Hoppala!
Ay resmen rezil olduk. Vallahi böyle düğün olmaz, böyle yer olmaz. Hayırdır Dünür? Ne oldu?
Ne olacak efendim?
Fikri sen sus!
Ne olacak efendim? Bütün akrabalarınız bizim süper kahraman akrabalarımızın sırtına binip gezmek istiyor.
Ne var efendim bir tur uçursanız?
Ne var efendim? Olur mu? Fikri sen sus! Ne var efendim? Olur mu? Bostancı'da olmuşum efendim bizim akrabalarımız.
Efendim, akrabalarınız da maşallah uçan uçana. Enişteniz dayımın üstüne düştü. Yengenizi yukarıdaki vantilatör kaptı.
Hoppala! Ahtapot adamın mürekkebini akıtıp geldim. Anne, sorun ne? Suratını asık gördüm.
Nasıl olmasın oğlum? Akrabaların yarısı gelemedi. Tabii düğünü bizim gezegende, Kripton'un iki düğün salonunda yapaydık böyle olmazdı.
Hanımefendi! Kripton dediniz. Semt değil, gezegen bir kere gezegen. Nasıl gelelim biz oraya? Mekik mi kaldırayım köy derneğinden?
Biz sırtımızda taşırdık. Fikri sen sus!
Pardon hanım, susuyorum. Dünür sen de süper kılıbıkmışsın ha.
Aa oğlum, babanla ne biçim konuşuyorlar, bir şey demeyecek misin?
Asıl yeni annenle babanla nasıl konuşuyorlar oğlum? Buna bir şey demeyecek misin?
Anne baba! Anne baba lütfen. Bakın davetliler bize bakıyor. Düşman olmak sizlere yakışmıyor.
Selam süper çocuk.
Yarasa adam, örümcek çocuk hoş geldiniz.
Ya bu çocuğun ne yarasası, ne örümceği, ne atoputu biliyor ya. Hayvanat bahçesine çevirdi düğününü.
Geçseniz de içeri, halaya yetiştiniz.
Takımızı takıp gidelim süper çocuk. Yeşil canavarla kavga edeceğim ikindi vakti.
Al işte arkadaşları da bunun gibi ipsiz sapsız. Hep musibet paratörü bu çocuk.
Buyur kardeşim. Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Koskoca şirket sahibi yarasa adam çeyrek taktı ya. Ayıp ayıp. Sen de örümcek çocuksun. O kadar ağın var, ipin var. 50 TL takıyorsun.
Süper çocuk yetiş! Sincap başlı tırtıllar şaşkın bakkala saldırıyor.
Bu tam süper çocuğa göre bir iş.
Devlet memur alımı yapıyor. KPSS'ye gir desem bu tam süper çocuğa göre bir iş demez ama.
Ay inanmıyorum. Yarasa adam ve örümcek çocuk da buradaymış. Hepinizi yakalamışken bir foto be. Çekiyorum.
Yürüyün gidelim. Hoppala!
Hoppala! Yine gitti. Kara sinek gibi damadım var ya.
Ya ben bittim arkadaşım. Bu nasıl iş ya? Bana para ver. Para ver bana. Para versene kardeşim.
Ya ne oluyor kardeşim? Paranı peşin verdik ya senin. He?
Ya peşin verdin de süper kahramanlarla dünür olduğunu söyledin mi sen? Yahu her gelen ayrı bir camı yarıp geliyor ya. Ama bu kadının dayısı salonun damını delip indi. Sadece damat 4 defa duvarı delip geldi, delip geldi. 4 defa ya.
Al işte. Damat değil sanki belediye yıkım ekibi. Sen bu süper gereksizlere bakma kardeşim.
Ya ben anlamam kardeşim, bitiriyorum ben bu düğünü. Topla abicim, topla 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 çabuk.
Ay bittik biz, bittik bittik. Nezaket, niye her cümlende hattirik yapıyorsun kızım sen de ya? Bir kere söylesene. Düğün mahvoluyor burada ya. Ya hepsi sizin yüzünüzden. Kardeşiniz kedi kadın da daha demin kuma pisliyordu.
Ama efendim sizinkiler de akrabalarımızın gözü lazerli diye emav çektirip duruyor. Röntgen çektiren gördüm az önce. Anneniz benim kayınçoyu içeride esir aldı. Konuş Fikri. Yakarım babayı. Gözlerimden ateş çıkartıp yakarım babayı. Çok pis yaparım.
Bana bak süper kılıbık. Sen gözünden ateş çıkartıyorsan ben de zumzumdan çıkartırım.
Ya siz niye böyle yapıyorsunuz?
Hayır.
Güzelim düğünü mahvettiniz.
Hayır.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Nasıl uçalım ya Allah? Ya ne oluyor? Niye kavga ediyorsunuz? Bugün benim en mutlu günüm. Ben bunları merak etmiyorum.
Hayatım, ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Sonunda damat teşrif edebildi. Sen ayakların niye yere basmıyor ya?
Normaldir, uçuyor. Çocuk dünyayı kurtarıyor, dünyayı. Hiçbir kötü alışkanlığı yok. Bir süper kahramanlığı var. Ona da karışmayın ya.
İnsanlığı yok insanlığı. İnsan bir akraba eli öper. Anca uçsun kaçsın.
Ya siz niye böyle yapıyorsunuz?
Bu Ailelerimiz birbirine girdi.
Ya siz niye böyle yapıyorsunuz?
Düğünümüzü mahvediyorlar. Bir şeyler yap.
Merak etme Burcu. Ben dünyayı kurtarmışım. Düğünü mü kurtaramayacağım? Anne, baba durun.
Büyükler konuşuyor. Sen karışma.
Aa! Süper çocuk iyi misin? İyi değilim. Baba işini yemeyeli yıllar olmuş. Ben halledemedim Burcu.
Ben hallederim. Merak etme. Madem bizim düğünümüzü bizden fazla sahipleniyorsunuz, o zaman biz gidiyoruz. Kızım dur nereye? Balayına, Venüs'e. Hadi süper çocuk gidelim.
Tutun hayatım, gidiyoruz. Olmadı, buradan çekmiyor. <laughs> Olmadı, buradan çekmiyor. Gel salonun dışından uçalım. Hoppala!
Heh, yaptınız mı beğendiğinizi? Mutlu musunuz? Sizin yüzünüzden gitti çocuklar ya.
Asıl sizin yüzünüzden. Ya niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Ya gerçekten.
Selam. Biz balayından döndük.
Bakın bu da çocuğumuz.
Ya ne ara oldu bunlar ya?
Bizim gezegende böyle. Zaman mekan farklı baba. Uzaya çıktığımız için zaman çabuk bükülüyor. Torunun Süper Bile ile tanış.
Ay deli damat. Ver seveyim, ver kızım, ver.
En azından ilk adı süper. <laughs> O benden, benden. Babaannesi yer onu yer.
Ay anneannesi şimdi ona maşallahlı bir pelerin diker. Aa, dur torun nereye? Bak babaya çekti. İki sevdik hemen gitti ya.
Ay! Aa, yağmur yağıyor. Yağmur mu yağıyor? E kapalı alandayız biz.
Çabuk kaçın! Bizim oğlana bez bağlamayı unuttum.